Duygu? Duygu? Aşkım? Duygu?
Aslancığın sırrını çözdüm. Bana anlatıp durduğun o toz pembe hayat meğer toz beyazmış. Ondan gelecek hayır olmaz olsun. Beni sakın arama Ferdi. Sakın pisliğini bana bulaştırma. Beni biraz sevdiysen tanıştığımızı bile unut. Ben öyle yapacağım.
Ben öyle yapacağım.
Alo. Eski babama mı bir şey oldu?
Ha yok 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 yok. Bay kıyamam ya. Seni de sersemlettim. Of baban iyi. Gayet iyiydi. Ondan yeni haber yok. Ben seni onun için aramadım.
Hayırdır?
Ay Hakk'ın size büyük kıya kardeşin arayıp duruyor tatlım geceden beri. Ben kendim idare ederim, seni de uyandırmayayım falan diye uğraştım ama... Yok olacak gibi değil. Ya telefon sapığı gibi bütün gece yedi beni yedi. Hüngür foşur da ağlıyor.
Niye ağlıyor, ne olmuş?
Ne bileyim ne olmuş anlatmıyor ki. İçmiş bu belli. Kafası güzel. Ya tutturdu işte senin telefon numaranı istiyor, bağırıyor, tehdit ediyor. Her koldan yürüyor artık hangisi denk gelirse. Özür dileyecekmiş, niyeti kötü değilmiş filan. Böyle bir garip bir sürü bir şeyler söyledi.
Allah Allah.
Üf, bir şey söyleyeceğim. Sen şu numaranı gizleyip bir arasan mı bunu? Ya çünkü durmayacak. Ne olmuş bir anlayalım.
Tamam tamam, ararım ben.
Tamam. Bana da haber ver de ben de merak ettim yani ne oluyor.
Tamam canım tamam, hadi öptüm.
Duygum.
Hakverdi benim Leyla.
Abla. Ablaların en yufka yüreklisi. Ne demiştim ben? Bir telefona bakar. Yetişirsin demiştim.
Hakverdi ne oluyor? Hakverdi bir şey söylesene, delirtme beni.
Ben var ya. Ben de iyi insanım ha. Vallahi. Sen kalbimi biliyorsun benim değil mi abla? Hani sen bir kere Ezgi'nin evine geldin ya. Hani o çocuğu bana vermedin ya. Zarar veririm diye korktun. İşte ben o gün öldüm. Ne zor dik tuttum ben kuyruğumu orada biliyor musun? Yüreğime nasıl bir hançer soktuğunun haberin yok. Ya ben gözümden sakındığım o yakışıklıya nasıl zarar vereyim ha? İt miyim ben? Değilim. Babamın halt yemesi. İt değilim ben. İt olmamak için yaptım zaten ne yaptıysam.
Hakverdi sen neredesin? Ya bir dur ağlama.
Hiçliğin tam ortasında. Göbeğine çaktı hayat beni hem de tam on ikiden. Kimsem yok. Sevdiğim kız gitti. Umutlarım gitti. Param gitti. Beni kimse anlamadı bugüne kadar. Ya bir tek sen anladın. Sen de yanlış anladın.
Hakverdi'cim ben şu an senin ne dediğini inan hiç anlamıyorum.
Normal. Anlaşılamayan adamım ben zaten. Neyse boş ver. İleride benden bahsederken Aklı kendine kadardı. Ama iyi niyetli dersen yeter.
Ya şöyle vedalaşır gibi konuşmayı keser misin? Zaten az biraz aklım vardı. Onu da sabah sabah aldın. Ya neredesin? Ne haldesin? Biri var mı senin yanında?
Yalnızlığımla oturuyoruz. Dahasını hak ediyor muyum ki? Affetmeye çalış beni ne olur.
Hakverdi, beni korkutma.
Nein, korkma. En azından benim tarafımdan artık sakın korkma. Ben iyi olacağım. Eve gidip devrilip yatacağım yatağa. Yani bugün için daha atraksiyonlu başka planım yok.
İyi tamam. Ben seni yarın sabah ararım, olur mu?
Abla, ben seni sevdim. Yani kendi çapımda. Çapıma tükürmezsen. Ama sevdim vallahi. Hele o bızdağı var ya. Ya öl desen ölürüm ben onun için ya. Size zarar vermek istemedim. Yemin ederim. Tschüss.
Gürültü yapsaydın Dayko ya.
Günaydın paşam. Şehzadeleri erken uyandırmamızı emretmediler mi?
Ya, ya Dayko. Ya Duygum eve gitmiş midir ya? Ya gitmiştir tabii kız. Nereye gidecek başka ya? Of. Ya o hıyar abisi bir zarar verdiyse kıza. Ya yaka paça o denyo ile evlendirirlerse kızı. Şu motorun anahtarını versene Dayko.
Oğlum otur kahvaltını et, sonra nereye gidiyorsan git.
Ya vaktim yok vaktim. Gidip hemen bilet almam lazım ya. Zaten uyumuşum dana gibi.
Sen o İstanbul'a gideceğim diyorsun yani. O ateşe yürüyeceğim diyorsun.
Ya yandım ben yanacağım kadar. O Leyla'yı bulamayan beni nasıl bulsun ya? Ben duygumsuz yaşayamam.
Oğlum o kız gelmez seninle. Boş ümitler peşinde koşuyorsun.
Ümidi olmayanın mezar taşı olur Dayko. Aşk bu aşk. Bitti demeyle bitse ooo. Ha tabii sen nereden bilecek ki aşkı?
Tamam lan. Git. O psikopat abisinden dayağı ye de gel sonra. Aptal aşk.
Duygu beni dinlesin. Gerekirse bir kamyon dayak yerim. Bak. Bak eli elimin içinde olacak ki ben hayatı yeniden başlayayım. Dağıttıklarımı toplayayım. Hayatımı son kez kazanmaya gidiyorum Dayko. Ya lafa tutma beni, zaten bir dünya duş alacağım falan.